Evet arkadaşlar, bugün Burger King'e geldik ve sizinle Burger Blind Box'a sadece bir değil, iki tane.
<laughs>
Birini Kerem açıyor, birini ben.
Oo, patron çıldırdı.
Evet. Önce size göstereceğim. Allah. Önce hangilerini istediğimizi söyleyebiliriz aslında. Ben penguenleri ya da şey istiyorum, zebrayı. Sen?
Ben küçük öne çıkıyorum.
<laughs> Evet, o da çok.
Hadi kamera. Hadi kamera.
Evet. Oo, çok güzel. Şuna bakın. Aşkım. Bu arada çok kaliteli. Çok güzel.
Evet, çok güzelmiş.
Bakın arkası da böyle.
Videolar bunlar.
Bunu böyle koyalım.
Bunu da aç.
Sen aç.
Sen uğurlu uğurlu sen aç.
Aç aç. Tamam, açıyorum. İnşallah aynısı çıkmaz. Ay, iki tane istediğimizden çıktı.
En güzel, en güzel yeri çıktı. En güzel karakter.
Bakın çok tatlı. Şuna bakın. Bu ikisi çıkmış oldu böylelikle. Bence seriyi tamamlamak için devamını alırız. Bir tanesi 100 lira. Menüyle alırsanız bu arada 215 lira. Evet, çok var. Ayrı almak daha mantıklı. Güzel lira tanesi. Biz çok beğendik bence. Sence? Ama en çok bunu beğendim. Öpüyoruz. Kendinize bakın. Beğenmeyi unutmayın.